Şunu çok önemsiyorum ve şöyle diyecek artık bize bir formül verecek. Doğaya dönüş hareketi görüyoruz. Aslında bir hesaplaşma yapıyor. Kendi seçimi olan bir gerçekçilik var. Ama hep renkçi. İşte o sırada karar verdim. Ressam olmaya. Onun peysajında bütün bunlar var. Pek çok kapı var aralayabileceğimiz. Birinci sınıf usta bir mobilyacı olmak zorunda kalmış bir müstakildi. Zeki Kocamemi. Ressam bir öğretim görevlisi bir eğitmen olmak yerine akademinin masalarını, koltuklarını, sandalyelerini üreten bir marangoz olarak hayatını kazandı. 1926 yılında Zeki Kocamemi Hans Hofmann'ın Münih'te öğrencisi oldu. Devlet bursuyla buraya gönderildi. Ama eğitimini yarıda bırakarak Türkiye Devleti'nin bursuyla gittiği Almanya'da Talda vapuruyla 1928'de geri dönmek zorunda kaldı. Geri döndükten sonra bütün bu sanatçılar, Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği diye bir birlik kurdular. Türkiye sanatçısının özerkleşme mücadelesinin ilkini görmekteyiz. Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği sanatçı hakları denilen şeyleri madde madde gündeme getireceklerdi ve bu uğurda bir mücadele başlatacaklardı. Tabii bu başlatılan mücadele dönemin akademisinin hiç hoşuna gitmeyecek. Bu sanatçılar akademide birer hoca olarak, atölye sahibi birer hoca olarak, eğitmen olarak görevlendirilmek yerine Zeki Kocameme gibi akademiye masa, sandalye yapan birer marangoza dönüşeceklerdi. Türkiye resminin ilerlemesi için devletin aslında çok vizyoner bir şekilde yurt dışına gönderdiği gençlerin hangi değerler öğrenmek üzere oraya gönderildiğini de bize aslında deşifre edecektir. Ancak devletin de içinden geçtiği ekonomik kriz yüzünden bu sanatçıların normal dönüşlerinden önce gelmeleri apar topar yurda çağrılmaları ve yurda çağrıldıktan sonra da başka görevlerle görevlendirilmeleri sanatçılıklarının dışında çok ciddi trajik hayat öykülerini bugün anmamızı sağlıyor. Şunu söyleyebiliriz belki Zeki Kocamemi peysajıyla bir müstakil olmanın müstakil sezandan bağımsız bu batılılaşma, oradaki öğretileri buraya taşımaksızın kendine dair, kendine mahsus bir peysajın kapısını aralayamadı ama bir sanatçı olarak bağımsız olmanın, müstakil olmanın yollarını denedi, bu uğurda mücadele verdi ve bedel ödedi. Bu çok önemli gibi duruyor bugün baktığımız yerde, bugün baktığımız bizim içinde olduğumuz manzarada. Ben Ayşegül Sönmez Türkiye resminin içinde olmayı sürdürüyorum sizlerle beraber. Bir videonun daha sonundayız ama Türkiye resmi bitmiyor, peysajlar bitmiyor ve peysajlara biz de içinde bulunduğumuz manzarayla bizi kuşatan bugünün değerleriyle birlikte bakmayı sürdürüyoruz. Çok teşekkürler. Müzik